Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün aynen
Bugün Kümes Vlog 2 çekiyoruz sizlerle beraber. 13 tane tavuğumuz var bu arada. 3'ü süs tavuğu, diğer 10'u da şey olmak üzere.
burada
Normal yumurtlayan atakslar.
9 orada değil.
2 tanesi daha küçük. 2 tane horoz var sanırım. 3 de olabilir horozumuz. Şimdi beraber ilaç falan süreceğiz.
Tabii iki tavuğumuza süreceğiz. Normalde birine sürmeyecektik ama şeyler, tavuklar parçalamış kuyruğunu.
Tavuklar arkasını parçalamış. Bu salak şey yapmıyor. Bağıramıyor.
Neden bağırıyor?
Şurada ya. Neyse gelin ben videoyu durdurayım. Size tavukları göstereyim. Süs tavukları bunlar arkadaşlar. Az sonra zaten dışarı çıkacaklar. Et yiyecekler. Bura normalde bir köpek kulübesi aslında. Böyle. Kapısı da şöyle bir şey. Burada da normal tavuklarımız var bizim. Gelin kapılarını açalım. Kış, gelmeyin. Hayır, dışarı çıkmak yok, tamam. Ya hayır. Ay öf.
Şimdi de tavukları salıyoruz. Kamera dondu. Ne kadar seviniyorlar. Hiç mi görmediniz?
Dur tavuğum.
Ay.
Gel. Bak buradan tutma Yağmur. Bir bana bak. Yağmur.
Ne?
Buradan tutma, şuradan tut. Niye?
Öyle düşüyor kamera.
Baba.
O da çıktı.
Arkadan biraz al bak, şimdi et vereceğim. Gel.
Hepsini verme.
Geç. Al al al.
Göremediler.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar şu siyah olan kaptı. En öndeki siyah. Ama oraya bıraktı içi. Onu da yemen gerekiyor.
Gel al al.
Aferin.
Al kakkaraç. <laughs> Gel al al al.
Oo, çok soğuk.
Al. Al al al. Al o aldı. Al bu senin. Al. Gel sana başka bir.
Deri ver ona ya.
Yiyemiyor ya.
Burada deri var, yere düştü.
Gel.
Düşmedi de tabi. Biri bıraktı.
Gel.
Aha bu bırak.
E buralara pek yememişler.
Şu gitti.
Gel.
Burada da var.
Al kakkaraç.
Bunun kanatları kesik.
Kakkaraç bu arada.
Kesmişler kanatlarını. Ay çok bağırıyor çocuklar ya. Aa, çok güzeller. Biraz arkadan çekeceğim.
Kakkaraç hayır hayır.
Arkadaşlar şunun ismi de Gakkaraç olmuş. <laughs>
Arkadaşlar isyan, isyan. Ah.
Arkadaşlar şu tutmak aşırı zor ya.
Bu arada Gakkaraç bayağı seviyor eti.
Evet. Çünkü o bir tavuk.
Tavuklar normalde etçildir.
Hayır. Hem etçil hem otçul.
Hem etçil. Gakkaraç al.
<laughs> Kapış kapış. Aa, pislik. O onun parçasıydı. Ne yaptı?
Şimdi şurayı çek. Hepsini çek.
Git ya. O onun parçası. Git yazık.
Hoppa.
Hayvancığım. Çekil, o onun parçası. Çekil Hatice.
<laughs> Bırak yesin, bırak aşkım, bırak. Ne yapacaksın?
O onun. Ama bana gelme. Kızım al parçanı. Bak.
Yağmur. Yağmur. Kaçacaklar şuradan. Oraya gitsene. Oradan az bu tarafa kovala. Kaçmasınlar, bir saatte onlarla uğraşmayalım ya. Bu arada bunun kafası kel.
Al.
Niye oldu acaba?
Gidin. O yiyecek onu. Çekil. Bırak onu. Hemen attım. Hemen toplandınız ya.
Şşt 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 yapma.
Al kızım. Kış.
Yalnız mama kabındakileri çalacaklar.
Sen ye. Yaklaşma.
Sen buna bak, ben içeridekileri atayım. Ha?
Sen kamerayı da al.
Şu etimizi bu sefer süs tavuklarına ve engelli tavuğumuza vereceğiz arkadaşlar. Şurayı bir açalım. Gel. Al ye. Oha, havada kaptı salak. Ay, bunlar et sevmiyor mu?
O onun parçası ama gider misin?
Bak engelli yiyor.
Ben korkmuyor da.
Bir engelliyi salalım mı biz? Gel. Hadi çıkan çıksın bakalım. Şuradan bir odun alalım biz en iyisi. Bak şurada odun var. Çık çık. Kış. Kış. Çık. Çık çık çık. Bak bunun gözü kör.
Gel ya. Bak bu senin parçan.
Kış kış.
Çekil. Oraya gitmek yasak. Onun parçasını alamam.
Kış kış kış.
Dikkatli.
Kış. Çık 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 çık.
Parçasını almadan gidebilirsin.
Çık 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 çık.
Evet, senin.
Çekil.
Bitirdin mi? Öküz.
Hepsini saldık. Sen mısır şurada dur.
Alın bunlar.
Şimdi biz şu etlerin devamını o zaman oraya atalım. Zaten pek de fazla et kalmamış. Şunları alalım o zaman.
Kuşların güzelliğine böyle.
Şimdi ilaç süreceğiz.
Yerleri alır kendileri onlardan.
Gel gel. Ah. Şşt, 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 şşt. Korkma. Korkma. Bu arada bunlar paçalı. Bunun tanesi 100 TL, yumurtası 10 lira. Bunların ben yumurtalarını satıyorum. Günde 10 yumurta, 5 yumurta alıyorum. Ataks besleyin. Zibrit besleyin. Bu cinsler güzel. Brahma besleyin.
Gelirse iğne vuracağım.
Gel.
Abla tavuklara iğne vuruyor şu an. Her yerde tavuk var.
Sen orada dur Mısra, biz ilacını sıkalım tavukların.
İğne vurayım da yemek tavuğu
Yağmur.
İğne vuruyorum.
Aşkım. Şunu tut, onu tut, onu tut, onu. Onu tut.
İğne vurdum.
Onu tut. İlaç süreceğiz buna.
Can tutmayı bilmiyor.
Gel.
Bakalım.
Şimdi kamerayı bir yere sabitleyelim biz. Kaçma kızım.
Evet, şimdi tavuğumuzu tuttuk ilacını.
Kaçma. Evet, şimdi tavuğu tuttuk arkadaşlar da.
Durmuyor.
Biraz huysuz.
Normalde çok
Gözünü göstereyim size. Dün annem aldı bunu, eve götürdü annem. İçinde iltihap vardı. İltihabını aldı. Köpürüyordu zaten. Gene çok fazla köpürmüş.
ama
Gel Yağmur.
şimdi onu uçurur.
Temizlesene bir ilk önce.
Neyi?
Sargı bezi gibi bir şey vardı ya, onu temizlesene.
Tamam.
Yat kalkma. Kızım yat yat yat.
Abla video yok ki. Abla horoz.
Horoz. Horozu kovala, beni döver o valla.
Kes. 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 Bak orada adam. Hayır.
Bağırıyor ya, ona geliyor ya.
Bak kadın orada senin. Neyse tut hemen sıkayım da.
Tut tut tut, hemen sıkma, tut.
Hı?
Gözünü temizleyeceğim, tut.
Bekle ya.
Lan o zaman ilk dediğimde getirsene.
Bir şey yok ki. Ay! Dökülmedi ki.
Öf, 2 dakika.
Temizle.
Rahat ol. Tamam.
Dur ayağına basak da.
Basma mal.
Basmayacağım zaten. Böyle yapacağım. Kamerayı yakın çekime alacağım. Ya bir dakika arkadaşlar.
Diyorsun.
Gel gel.
Hayır!
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi.
Ya yola gidiyor. Dur.
Yağmur haydi aşkım. Bekliyor hayvan burada. O da tavukları kovalıyor. Gözü çok kötü olmuş ya. İçindeki beyaz şey vardı. O nerede? O sanırım gitmiş o.
Bunu da alırım.
Gittikçe iyileşiyor.
Bunu da alırım. Bunu da alırım git. Bunu da alırım git.
Haydi Yağmur.
Alırım bunu da git.
Yağmur. Bak gene gözü köpürdü bunun. Sık.
Tutamıyorsun ki. Ve gözünü açmıyor.
İstersen sen çek, ben yapayım.
Gerek yok.
Bak bak kızıyor. Bir dakika.
Tamam, birinci gitti.
İki damla sıkacağım.
Da gittiğinden pek emin değil.
Sen yap. Sen kamerayı tut aşkım ya. Geliyor ama.
Geliyor. Ya alıyor almıyor.
Sen çek bize.
Bir dakika.
Hadi bakalım şöyle. Yakından çek.
Yakın oldu.
Zaten hayvan canı yanıyor. Biz de canını yakıyoruz. Dur, şey yapmıyor yani. Yalnız gözündeki beyaz şey geçmiş ya şu. Dün annem almıştı ya.
Bir tane daha var ondan.
Bak çocuğum, sert davranmak istemiyorum sana. Haydi. Aç gözünü. Hı. Yakıyor sanırım hafif de. Tamam, yeterlidir bu.
Zaten bayağı gitti. Arkadaşlar şu güzelliğe bakın bir.
Ha, öyle çek, öyle çek. Yağmur. Tam gözünü çek. Bakın yorum bilenler varsa yoruma yazsın bunu. Çok değişik bir şey. Neyse hadi bakalım. Uzaktan çekimi alabilirsin.
Hadi kızım yürü.
Ya yuvaya girecek sanırım ya.
Gidebilir. Galiba. Dinlenecek o zaman. Yok, acıkmış.
Bence de acıkmış. Yem dökeceğim zaten şimdi bunları. Sen dik git.
Hayır, tut şunu.
Ne oldu?
Horoz gidiyor, araba da geliyor. Bak getirdim karını, gel. Bak bunu da alırım, bunu da götürürüm. Gir içeri. Onu da götürürüm, ikisini de götürürüm.
Kışt, hadi.
Hemen girersin öyle.
Ne?
Alırım bunu. Alırım ikisini de. Hayır.
Tamam.
Horoz çiftliği.
Ay, Yağmur. Yağmur.
Paylaşma onu.
Sen bunu tutsana, ben bir şey yapacağım hemen. Tut bakalım.
Sana yemek yok. Sen yemek düşmanısın, git. Elleme benim tavuklarımı.
Güzel çek şunu. Kavga etsinler sana da. Gel. Gel.
Alırım o kahverengiyi de.
Gel, acıkmadınız değil mi?
Alırım. Alırım, götürürüm, keserim onu. Ne bakıyorsun belbel?
Bazıları acıkmış.
He, acıkmış ya. Çok acıkmış. Arkadaşlar şuna bakın, hepsini döktüler yere. Yemin içinde didenilir mi?
Ver bakalım.
Bir tavuk.
Bir videoyu durduralım arkadaşlar biz çünkü
Nasıl dövüyor? Koskoca horoz nasıl dövüyor?
su koyacağım bir de ben.
Kış. Ah.
Susamışlardır bunlar kesin.
Kış. Sen bunları kovala. Caddeye çıkmasınlar.
Bayağı susamışlar. <laughs>
Korkmuyorlar da. Acıktınız mı?
Bu arada burası Sivas. Sivas buz gibi. Artık kış geldi sanırım. Git su iç. Herkes su içiyor, bir siz kaldınız. Şşt.
Acıkmışlar kız. Kimi dövüyorsun oğlum? Ben de seni döverim.
Bunu dövüyorlar, bunu.
Korkma korkma. Sen de onları kes kes. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güzel yorumlar bekliyoruz.
Bağır biraz.
Bay bay.